Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin yüzler ve oyuncularından olan bir Zakalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir Zakalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için YouTube kanalında video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zakalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.